Dürün, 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 dürün. Merhaba arkadaşlar. Minecraft ekibinin e, dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Minel var. Bu arada ben evin e, zeminlerini falan yaptım. Bir de e, şurada ba
Ama ev küçük azıcık.
evet. <laughs> Ah, bayağı bir kar topu var. Birazı Minel'de. Çoğu Minel'de. Koysana chest'e.
Yok yok ki.
Sende nasıl kar topu yok?
Yok, ben chest'e koydum.
Ana az kalmış. Evet, ona
Nasıl ya? Ne?
kat kat daha fazla vardı. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şöyle.
Yukarı mı çıkacağız? Nereye gidiyorsun?
Şurada bir spawner vardı.
Ya köpeği vursam.
E sana da var, vurma. Şurada bir tane spawner bulmuştum. Onu da göstereyim. Evet, şurada bir tane spawner buldum.
Nerede buldun?
Şurada. Ya gel şuraya.
Neredesin?
Şurada e, chestleri almadım. Tamam, alayım şimdi.
Ne?
Spawner, spy, spider spawner'ı.
Belki yalnız buradadır. Alır. Alayım mı bunu da?
Şimdi ben kırıyorum.
Ben aldım.
Chest'i ben aldım. He. Spider spawner'ı.
Kılıç da bende.
Tamam olsun. <laughs> Zaten önemli değil. Şimdi buradan çıkacağız.
Aldım.
Çık. Heh, tamam. Çık.
Gel.
Dur şimdi. Ben şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi nereye gidiyor?
Ya bilmiyorum işte, takıl kafana göre.
Gel.
Dur.
Gelsene be.
Dur.
Kapatacağım mı?
Evet şöyle. Kapattım.
Tamam da orada ışık var.
Ha doğru değil mi? He, peaceful da kapat. Tamam. Ben de peaceful şey diye. Heh, tamam.
Hadi gel.
Şimdi, ha, tamam. Buradan e, spawner
Ben eve chest, chest'e şeyi koymaya gideceğim.
peaceful'ı açayım.
Pis oldu.
Evet.
Ne?
Ne demek olduğunu bilmiyor mu?
Biliyorum.
Ne?
Vallahi hatırlamıyorum.
He işte bak bil.
Biliyorum.
Ne? Ne gibi bir
Hatırlamıyorum diyorum ya. Biliyordum.
ne gibi bir şey olduğunu bileme. Gel. Oh, tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Domuz öldürüyorsun. Yemek lazım zaten.
Allah. Yemeği ne yapacağım?
Bak köpek var burada. <laughs> Bu arada kaç dakika olmuş? Evet, dediğim gibi on dört dakika falan çekeceğiz.
Kaç dakika?
on dört, on beş.
Neden?
O çünkü on beş dakikadan fazla e, çektiğin zaman, yüklediğin zaman şöyle diyor. Video çok uzun, on beş dakikadan fazla on beş dakikadan fazla çeki e, gösteremiyoruz, çekemiyoruz diyor.
Allah.
Senin adın Bandint mi?
Evet.
Neden Bandit koydun?
Benim adım Anıl mı? E ben dur.
Evet anladım.
Yo ben... Ha tamam tamam değiştirmiştim.
Tamam da.
Hmm.
Bir dakika ya.
Hadi. Crafting table'ı fazladan kim yaptı?
E vardı bende, onu koydum. Ama yapmadım. Gördüm aldım.
Üf. Şimdi buğdayla şuraya.
Buğday mı aldım?
Evet, spawner'ın içinden çıktı.
Ben karşı şeye gidiyorum. Allah kahretmesin.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun söyle.
Ben buradayım. Gördün mü?
Neredesin? Ne?
Allah.
Sakın yine görünmez olma.
Önündeyim.
Yo.
Evet önündeyim.
Dur bakayım. Hoş geldin.
Şaka. Ben buradayım.
Gel gel hadi gel.
Ben vallahi köpeği de aldım.
Tam canı da gitsin, ne yapayım.
Bana ne?
Tam hem peaceful da açık değil. Açık.
Allah kahretmesin.
Canı da dolmayacak.
Bu kim?
Köpek.
Allah senin belanı.
Köpek seni öldürebilir.
Anam! Allah öleceğim, öleceğim, öldüm. Ben de.
Bana hiçbir şey yapamadı. Dalamadı bile. Köpek seni öldürdü yazıyor.
Burada bir tane daha köpek var. Lan gel sen buraya. Buraya.
Domuz mu?
Cık, tut şunu.
Ha köp. Nedense hep köm Ay, köpek var.
Köpek kaçıyor.
Kürekle şuraları temizliyordum işte. Bayağı bir <laughs> kar vardı.
Allah kaç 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 kaç.
Nereye gitti bilmiyorum. Kimin olsaydı evcilleştirirdik. Ha işte bizim olurdu köpek. Oha bunda. Oo. Bayağı bir şey.
Hani köpek gelemiyor değil mi? Bak buradayım. Ne kaçtım. Karnım ne yapıyor?
Tamam, neden mi?
Aha.
Biraz ben. Arkana bak. Arkana bak. Ellen kırma.
Ne oldu?
Sana kar topu atıyorum.
Kaçın.
Ya, can, ya canın gitmiyor ki.
Biliyorum. Domuz. Ya bak. Mağara var.
Belki de belki gelir perşembe günü galiba.
Ya Berk gelmesin Allah kahretsin.
Belki üçümüz çekeriz, Allah Allah.
Ya Berk Hep mahvediyor.
He?
Belki hep mahvediyor.
Sanki sen hiç mahvetmiyorsun.
Hı, etmiyor. Ne yapıyor? Allah.
He?
Ne yapıyor?
Bak şimdi bak. Ben bir tane demir kazma yapıyorum madene gitmek için. Altın falan buluyorum. Sonra da Anıl bana da yap diyorsun.
Yuh.
Evet öyle yapıyorsun hep.
Merhaba. Beni görüyor musun?
Evet.
Hani?
Chest'e bir şey koyuyorum. Kar toplarını koyuyorum.
Hani bak buradayım. Görüyor musun?
Tabii ki de gö- görüyorum. E, camla, camlardan seni görüyorum.
Hani?
Ya adın gözüküyor.
Merhaba. Bak
Şeyi ayarlayayım. <laughs>
Anıl evine hırsız geliyor. Bana kapıyı açtı.
Aslında tarımcılık işine girmemiz lazım.
Kapıyı bozacağım.
Ya bozu, bozamazsın ki. Biraz ya yapma, başım ağrıyor.
Bana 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 bana.
Dur şu. Bende yay varmış.
Anıl üstündeymiş ya.
Chest'e, chest'in üstündesin. Ya.
Ben sana onu vurmadım.
Ya nasıl vurmadın gördük.
Benim elimde kılıç mı var?
E yumrukla da vurabilirsin. Allah Allah. Bir de bilmemiş gibi konuşuyor. Tamam şu vitler, vitler lazım değil. Dur. Game Mode'dan aslında kakao ağacı alabilirim.
Oha amma çok kar olmuş.
İşte. Ana. Ya hiç koyun bulamıyorum. Sade ana iki tane mi varmış?
Anıl videoyu kapattın mı?
E, gir içeri. Tam canavarlar da seni öldürsün.
Aa canavarlar kapalı ki. Allah çıkmış.
<laughs> Gördüm. Ya bir zombiden korkuyorsun ya.
Hadi gelsene. Tabii sende kılıç var. Ama şey video çıkma.
Açık.
Hadi kapat artık.
Ya daha sekiz buçuk dakika geçti.
Ne olsun? Hiç de saymadım ha.
Evet burada gösteriyor çünkü. Yani bir yatak lazım. Ya bir game mode'dan alalım mı? Ya harbiden ya söylüyorum bak.
Alalım. Alalım.
Bak ben ben bak. Bak. Bak şimdi. Şimdi bak. Bak. Bu senin chest'in tamam bak şu şu senin chest'in. Şu benim de bir tane.
Niye bir tane benimkisi? Ha ha ha. Ama seninkisi birleşik.
Ya.
Evet.
Ha bak bu benim chest'im.
Bu kimin chest'i?
Ortak.
Ha tamam.
Allah Allah ya.
Ya.
Bir tane
Korkmuyorum lan. Gelin hadi.
diamond falan almayacağız ki.
Ana koyun buldum.
Boş ver, zaten yatak alacağız.
Ana ana creeper var.
Lan! Bak şu üçüncü bölümde çok gıcık creeper etmişti. Üçüncü bölümde.
Creeper var.
Ne?
Evet gel.
Lanet creeper ya. Zaten şimdi game mode'u alacağız.
Tamam hadi aldın mı?
Az kalsın siliyordum bölümü ha. yirmi...
Aldın mı?
Dur şimdi yatak. Dur aldım.
Lan!
Hemen yanına koyuyorum.
Ben lan şey, dışa, dışarıda şey var. Enderman.
Vay Ender. Enderman olabilir ki.
Koydun mu yatakları?
Atıştırmalı. Evet. Tamam bak. Orada.
Tamam ben içeri geliyorum.
Gir.
Creeper var.
Hayır zaten şimdi Survivor'a dönüştüreceğiz.
Dönüştürdün mü?
Dönüştürdüm. Evet girdim. Evet.
Ben de.
Ya. Hı, tamam. Nedense hep birisi gelince bug oluyor. Şuradan cobblestone alacağım.
Hani benim yatağım nerede acaba?
Chest'inin yanında ya.
Benim yatağım hangisi?
Şu.
Şu değil mi?
Evet, links bu. Chest'im var bir tane.
Senin chest'inde ne var?
Ben bayağı bir şey var.
Tabii. Hep bana ağaç kesme diyor.
E ne yapayım, gerek yok ki. Allah. İstersen şimdi kes lan. Ben şimdi tarım. Ben şimdi
Lan örümcek girecek eve. Aa, girin kapımız açık. Lan harbiden geliyor.
e girsin ne yapayım, ona ona dalmadığın sürece girmez. Şunu al. Şu okulları al.
Dalacağım.
Dal. Bana bulaşırsa seni öldürürüm ki. Yedekten bir tane daha kılıç yapacağım.
Vuramıyorum ki.
Ben yedekten bir tane daha kılıç yapacağım.
Allah seni.
Öl. Ne yapayım?
Nerede başladı bu?
Dalma. Geri zekalı.
Lan!
Geri zekalı.
Böcek de ölmüş. Yanımda başladı.
Aa, balta da lazım. Ya hep bir şey lazım oluyor ya.
Lan creeper var olduğum yerde.
Oley.
Allah patladı.
Öldün mü?
Zincire kılıçları ayarlayayım. Stone Sword.
Enderman var.
Tarım. Tamam, iyi böyle.
Enderman var. Benim, benim hemen koyun bulmam lazım.
Onanın. Gel lan buraya gel. O Enderman. Hep ağaç keserken tırstığım Enderman.
Ne?
Şu Ender. Ya gelsene.
Ben ağaç kesmeyi.
Heh gel. Şimdi kaçışın yok.
Enderman.
Ya kaçtı.
Enderman benim.
Osur osur osur. Osurabildiğin kadar osur. Osur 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 osur.
O ses ne?
Enderman osuruyor. He, kime kafa tutuyorsun sen?
<laughs> O ses benim.
Allah. Enderman osuruyor. Osuran Enderman. Ben ağaç keseceğim.
Ben de.
Çünkü şey ben ben tarla yapacağım.
Sen tarla mı yapacaksın? Lan benim şeyimi kim aldı?
E, Game, aa, Game Mode'dan şey jungle şeyi alacaktık. Bir de e, bir tane kakao alacaktık. Ben onu yapacağım. Ben eve gidip Game Mode'dan e, bir tane jungle odunu alacağım. Lazım çünkü. Çünkü kakao yapmak için.
Bir dakika, ben şu tahtalarımı dizeyim şuraya.
Hile sayılmaz zaten galiba.
Hadi game attan al.
Bir tane şey alacağım.
Al. Ne alacak?
Aa şey videoyu burada bitireceğiz. Videoyu gö like ve abone olmayı. Görüşürüz. Like ve abone, abone olmayı unutmayın.